da bu çadır ahırın üstündeydi. E, Lodos eniştemle birlikte attı. Rüzgar attı, yere çaktı ve her yeri kırdı. Allah bu günü düzeltmesin. %155 diyorlar hani yaparsak. Şuradaymış tam iki tane. Ne olacak? Duruyor. Dur bakayım. %155 idi. Bir şeye odun koyduğumuz yer vardı. Çadır. Çadır. Onu... Uçmasını yürütmeye çalışıyorduk, yani desteklemeye çalışıyorduk. Ondan birlikte daha fazla gelince, benden bir tabloydu, o cildurdu. 12'nin uçmatıdan aşağıya attı. Dağ çakıyordu çadırın odun koyduğumuz yere işte. Onu da rüzgar aldı, uçurdu, düştü. Her yeri kırık. Şimdi belinden ameliyat olduk, olup kaburgaları, her tarafı kırık. Hı -hı. Ama boynunda iki tane ameliyat var, şey var, kırık var. Ameliyat olursa 150 felç diyorlar gençte. Bir yani şeyimiz de yok, gelirimiz. Çalışmıyor, yoğmayacak. Ele işe giderse para kazanırsa yiyeceğiz. Ele işe gitmezse para kazanmazsa yok. Kazanırsa yiyeceğiz. İki tane oğlum var, beş altı ay oldu. O da kaza yaptı, araba çarptı. Onu da devamlı buraya getiriyor. Evet kurtulurmuş. Yani dışarıya bir yere götürürsek kurtulurmuş. Ama biz de götüremeyiz. Güvencimiz yok. Paramız yok. Büyük Büyük şehirde götürmemiz lazımmış da götüremeyiz. Parayı olmadığı için eğer para olsa götüreceğiz. Yeşil kartlıyız. Yeşil kartlıyız. Hmm. Eğer zaten bu da bir şey olursa bize bakan da olmaz yani. Çarşama, çarşan kimsemiz de yok yardım edecek.